Kardeşler, saksıda buğday yetiştirmekle, tarlalarda, yüzlerce dönüm tarlada buğday yetiştirmek arasındaki farktır bu. Serada domates yetiştirmekle, vadilerde domates yetiştirmek arasındaki farktır bu. Her kreş, her okul saksıdır, seradır. Ana vadidir. Ananın göğsünden çıkan süt, nesildir, ümmettir, insanlığın özüdür, Havva'dır. Gerisi saksıdır. Saksıda yetişmez demem. Serayı, domatesi yiyoruz zaten. Ama sera diyorlar üstüne. Doğal değil, orijinal değil. Paket paket seri çocuklar yetişir. Seri seri numarası da var üstünde. Barkod numaralı çocuk yetiştir okullarda. Bu ümmet peygamberini aleyhissalatu vesselam namazda örnek aldığı gibi çocuk yetiştirme karakterinde de örnek almaya mecburdur. Bizim peygamberimiz sadece namaz peygamberi değildir. Bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuk yetiştirme peygamberidir. Siyaset peygamberidir. Cihat peygamberidir. Ziraat peygamberidir. Hayat peygamberidir o. Medresede öğretmen değil ki sadece Arapça öğretip gidecek. Cami imamı mı zannettin sadece namaz kıldıracaktı sana. Hayat imamı o. Önderimiz, rehberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.